Işıktan dolayı özür dilerim şimdi. Selamünaleyküm tekrar. Ve aleykümselam. Işıktan dolayı özür diliyorum. Işıktan dolayı özür diliyorum. Gözleri kapat. Kapat gözlerini. Kapat gözünü. Tamam. Işık gelmesin gözüne. Kapat. Gözünü kapat. Lütfen. Kapat gözlerini. Işık gözüne gelmesin. Heh. Aferin. Söz dinliyorsun ya. Kapat gözünü. Tamam kapat kapat. Aferin. Aferin. Bak kapat gözlerini. Kapat gözünü, kapat gözünü, kapat, kapat gözünü. Gözüne güneş, ışık geliyor. Aferin. Gözünü açma. Işık geliyor gözüne. Tamam kapat gözlerini. Aferin. Şurayı biraz daha şöyle. Hadi Allah'a ısmarladık. Hoşça kal. Hayırlı akşamlar.